Kızılcık Şerbeti'nde Atatürk rozeti sansürlendi iddiası, gerçek başka çıktı. Kızılcık Şerbeti dizisinin yapımcısı Faruk Turgut, oyuncu Doğukan Güngör'ün yakasındaki Atatürk rozetinin kapatıldığı iddiasına cevap verdi. Turgut, sosyal medya hesabından, Atatürk rozetini kapattılar, diye algı yaratan zavallılara sesleniyorum. Benim Atatürk'e olan sevgimi ve saygımı sorgulamak sizin haddiniz olamaz. Benim yolum da belli, çizgimde, sözleriyle ateş püskürdü. Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün başrolünü paylaştığı Kızılcık Şerbeti'nin 28. bölümünde Atatürk rozetinin sansürlendiği ileri sürüldü. Diziyi izleyen bir kullanıcı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Show TV'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisinin bu haftaki 28. bölümündeki Fatih rolünü oynayan Doğukan Güngör'ün ceketinin yakasındaki Atatürk figürünün karartılması karşısında ağzım açık kaldı. Bu kadar mı korkulur Atatürk'ten? Karartmaya izin veren dizi yapımcı ve yönetmeninin protesto ediyorum, dedi. Paylaşımı gören dizinin yapımcısı Faruk Turgut ise Instagram hesabından tepki göstererek, Atatürk rozetini kapattılar, diye algı yaratan zavallılara sesleniyorum. Benim Atatürk'e olan sevgimi ve saygımı sorgulamak sizin haddiniz olamaz. Benim yolum da belli, çizgimde, ifadelerini kullandı. Yapımcı Faruk Turgut, Fatih'in ceketinde buzlanmaya sebep olan şeyin Atatürk rozeti değil giyim firmasının logosu olduğunu söyledi. Ünlü yapımcının patronu olduğu yapım şirketi Gold Film'in resmi hesabından da yapılan açıklamada da şu ifadelere yer verildi: Show TV'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisinin 28 bölüm sahnesinde oyuncumuz Doğukan Güngör'ün üstünde yer alan logonun kapatılması hakkında Atatürk fotoğrafı kapatıldı ifadesiyle basında yer alan iddialar gerçeğe yansıtmamaktadır. Bahse konu olan yaka amblemi bir giyim markasını temsil etmektedir ve RTÜK gereği kapatılmıştır. Değerli izleyicilerimize ve kamuoyuna duyurulur.